Arkadaşlar şimdi buradan şöyle kumlarımızı toplayalım güzelce. Buğday da toplayacağım tabi. Bozulmuş gibi bir şeyler alacağım. Ve aslında keşke uyusaydım ya. En azından envanterim o kadar da yok ki. Keşke uyusaydım. Bu sayede şey oluşur. Spawn point. O zaman ya ben niye bunları koymuyorum ki? <laughs> En uzun ev. Allah dur, crafting table'ı alayım. Crafting table nerede? Crafting table yok. Woohoo! Tep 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 tep. Allah'ım çok masrafa girdim az önce. Yok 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 yok. Bak ben şunu koyayım, şunu koyayım, şunu koyayım. Sen koymayayım, sen gerekmez, sen gerekmez, sen gerekmez, sen... Dur seni kullanacağım. Hop. Hop. Tamam. Oldu. Ee, sen gerek. Sen gerekir. Sen gerekmez. Sen gerekmez. Seni kullanacağız. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Seni ekmeğe çevireceğiz. Sen git. Sen git. Ee, ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ha. Seni ekmeğe çevirelim hemencik. Şöyle. Bu kadar yeter. Ya ama ya buraya yere de koyamıyorsunuz. Arkadaşlar bir yer varsa yazsın yorumlara. Nasıl koyuldu onu ben koyuldu bilmiyorum. Suda ödünç alacağım. <laughs> Aslında nasıl ödünç alabilirim ki? Zaten köy yağmalanmış. Yok hiç kimse. Ödünç alıyorum ben.
Hop tep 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 tep. Olsun, ödünç alalım. Ee, zombi olmuş kişi. Selam. Selam. Hadi bay bay. Bak bundan bile yüksek ya. Bakın. Bakın şimdi. Tan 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 tan. Gördünüz mü? Bunlar bir şey yapamıyor. Köylü eğitiliyor. Köylülere ök, ökçü yapıyor. Okçu yapıyoruz. elli sekiz mi? Ya bari zor yapayım ya. Çok kolay da gezmeyeyim. Kolay. Normal pardon. Aa. Lama kardeş. Karpuz. Evet, karpuzları da alacağım. Ben dünya kadar yemek yaptım kendime. Ah, ye ye boş ver. Bir de daha bu bir tanesi. Oh abi. <laughs> Daha burada da saman varmış.
Adam aracı olmadı. Adam adam aracı olmaz, bankası olması için düşünmüyor.
Aha.
Anladın mı?
Daha saman kırıyoruz arkadaşlar.
Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor?
Saman, saman balyaları. Uhi, uhi.
Bunlar kaybedecekler işte.
Bu arada oraya yeni gördüm. Hemen gideceğim.
Adam aracı olmak için karşı tarafla konuşması lazım. Adam karşı tarafla konuşmaz.
Koş koş koş. Allah'ım şöyle yapsak.
Gazeteci diyor ya o, o adamın.
Koş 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 koş. Ah. Ya bak ben bu kadar şanssızım ki arkadaşlar. Şanssızdan bilmeyen buradan bana anca demir çıkar. Hatta demir bile çıkmaz bana. Bana çıkmaz yani bir şey. O oha oha. Basamak at, seni at. Hayır bak. Basama at. Seni at. Basama at. Hmm. Buğdayı at. Ee, başka atma.
Çakıcı kaldı. Çakıcı'nın yaptıklarını yazmış. Bugün gazete
Altına koy. Süper.
He,
Barut T N T yapmamıza gerek yok. Oo, daha çok at sıra. Hadi bir yer çıksın. Oha be.
Bu adam için bir de özel
Oha. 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 Ya yaparız.
Yani mu oluyor?
Ölüyoruz zaten. Hop.
Ben şeyi anlamıyorum.
Tamam. Tamam güzel. Tamam. Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz.
Bir kendi avcılarından var.
Uy. Ne? Nasıl tamam şey. Uy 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 uy. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Hmm. İşte bu. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver ikiye. O kömür değilmiş.
Oluyor yani.
Yani o dönemde pankartlar değil, o dönemde
E siz de şöyle bir diye bir ses duydunuz mu? Allah tövbe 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 tövbe.
bunlar da bir
Ben bu ne ne girdim bu yere ne girdim ne baktım ne kokladım ne süründüm ne yaptım hiçbir şey yapmadım.
Ne yapacaksın?
Kaç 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 kaç
Cebimden bir sürü hasar
diye bir ses geldi buradan. Kaç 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 kaç. Kaç Allah'ım Allah'ım kaç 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 kaç. <coughs> Kaç kaç.
Adam yapamaz.
Oha. Mekanı sahibi geldi geldi.
Şimdi olsa tamam yap. Yani yirmi saniye cebime aldım. Ver malzemeyi.
Bak zombi görürsem oyunu koy.
Bekle ve dur.
Ah. Hayır.
Bazı şeyleri söyleyemiyorsun. Benim hakkım var.
Nasıl hallederiz?
Kitap yayınlar. Bizim insanlar geçtikten sonra oradan öğreniriz. İngiltere'de daha bizim hakkımızda açılmayan e, elli senesini doldurmayan e,
Arkalayacağım onları. Koş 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 koş. Koş.
siz şimdi ahlaki bakıyorsunuz ona da olay ahlaki.
Allah'ım ağlamamışım diye öyle bir korktum ki. Abu.
Türkler diyor ki Soros'tan diyor bizi götürüyor diyor.
Ah Allah'ım.
Yani Türkiye bunu kabul mü edecek?
Hop hop.
Ama yapmıştı.
Ben yanlışlıkla yemek diye yerim.
Kabul eder mi?
Kendime güvenmiyorum.
Geçti durdurdu zaten P K K'yı.
Yalnız arkadaşlar. O o Var ya, biz bu seride komple ekmek yiyeceğiz. Arkadaşlar bir de bir sıkıntı var. Acilen kazmam lazım aşağına. Çok tehlikeli bir şey yaptığımdan haberindeyim. Ama hemen kömür bulmalıyım. Kömür. Bir de şefron yapacak kadar, bir de kazma yapacak kadar, bir de balta yapacak kadar, bir de kılıç yapacak kadar. Yani bayağı bir bunlardan bulmam.
Tak. Kralım taş sana kralım işte. Çatır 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 çatır.
İşte bak bunları yer.
Bir şeyi kazma efektim yok.
Bu bilmem bilmem ne falan diye şey
En fazla çatır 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 çatır. Tamam.
diye bir adamlar geldi.
Oldu.
Müslüm başkanı Bu adam
Da benim acil... Ya aman be, dur çık.
Müslüm yeni
Arkadaşlar elmastan bir şey yaptım mı ben hiç kullanmam. Haberiniz olsun.
böyle bir adam.
<gasps> Oha.
İşte bak inşallah uzun süre.
Ee, keseriz. Hadi patla.
Ondan sonra
Yiyorsa patla diyecektim. Yiyormuş ha.
evet,
Hadi gel öldür.
ondan
E, ne oldu da?
bilmem ne falan gerçekten
Beni kesemezsin. Creeper canımı azaltabilir ama sen kesemezsin. Ya şu büyülü elmayı bulduğumuz süper oldu. Bir de ateş koruması ama kırılmazlık ya da koruma falan gelseydi iyi olurdu. Daha iyi olurdu tabii. Yani. Nereye koydum? Öleceğim yüzde yüz. Yeni gün tuttum. Bak şimdi şöyle koyacağız. Boom, dun dun dun. Ya hayır. Du, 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 du. Her an ev yanabilir.
Tek masamızda söyledi.
Çünkü arkamda iki tane meşale var.
Lokantalar
Ve yanıyorlar. Birazdan ben de yanacaklar.
bir gün seviniyordu.
Ye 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 ye. Ye. Ye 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 ye.
Onlara bir
Örümcek gözümü.
şey bu kadar
Ya bu Minecraft'taki en iğrenç şey örümcek gözü olabilir.
adamlar aslında
En tatlı şey de Ender'im. <laughs> Kapkaranlıkta, pardon, koyun.
Benim amcam
Bebek mi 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 mi.
Ablam şey zannediyor. Şeyin
Ama sıkıntı şu, Minecraft'ta inekle koyun aynı boyutta. Normalde inek koyunun iki katı. Değil mi? İneğin yavrusu bile koyun kadar etmiyor yani. Koyundan biraz daha büyük. E, tamam. Anlama geldiler. Ya ben şunu harcamasam mı harcamasam mı ya da şunu. Bunu harcayabilirim. Boşuna gitmesin. Yalnız ben kömür bulayım diyordum da. Odunum var bir sürü. Evet, düşündüğümü şey yapayım.
O zaman Ergün'ü çağırdıklarına göre
Evet, düşündüğümü şey yapacağım dedim. Şimdi bakın.
Alp'in
<laughs> Ya seni at. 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 Seni de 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 at. Dur. Bugün köpek arayacağım ve adını kara buğday koyacağım. Evet, aynen bunu yapacağım. Haritanın bilindik yerlerine şöyle gitmemiz lazım.
Bir tek o merak ediyoruz. Ya benim saçlarım var. Belki bir şey dersine göre bir şey zannediyor.
Bir köpek bulacağım. Bulursam da adını kara buğday koyacağım.
Veya Alp'e yapamıyor.
Aa, dur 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 dur. Atımız olsun mu yok? Diğer seriyi yaparız. At. Atımız diğer seri olacak. Evet arkadaşlar, bu videoya bir like gelirse eğer e, diğer videomda at yapacağım. At evcilleştireceğim, evet. Biliyorum eğer lazım. Eğer ben yaparım herhalde.
İşte bu. Bak mağara bulduğumuz çok iyi oldu da.
O bahane var.
Ağaç ters. <laughs> İki yana. Oha. Oha benim. What? What?
Abi oradan seyret.
O.
Abi abi. İyi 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 abi.
H B.
Yemeği kardeşim.
Allah. Tamam kömür bulamadık. O. Hayır. Kazmayı kurtardık. Ya niye attın? Niye attın? Dur tamam, aferin oğluma. Aferin oğluma.
Ne yapsam yani?
Hemen. Yuh. Arkadaşlar bence siz bu videoyu izlemeyeceksiniz.
Kendileri kemiyordu.
Oha. Yuh.
Nereye kadar gidiyor?
Bana cidden yok ya. Normal bir videoyu bir saat yaptım.
Bunlar da yüksek yüksek bıçak kullanıyor.
Oha. Oha ve daha çok o.
Abi makineler böyle oldu.
Ya Allah'ım ne güzel ev buldum sandım. Neredeyse bizim köyümüz. Evet. Şöyle geldim. Tamam. Arkadaşlar videoyu çok uzattım. Var ya şu anda bu videoyu izleyen yok. İzleyen varsa da herhalde bir saat kaydırdı böyle. Wii, wii. yirmi ikisine, kırk dördüne, otuz ikisine falan. Öyle kaydırarak izledik. Ya cidden canlı yayın dışında benden böyle uzun video yapan yok.
Ya şu anda ben yarı canlı yayın yaptım. Bu arada böyle bir mod gelirse diye her tarafa ışıklandırmazsan zombiler doğası diye arkadaşlar. Bu arada hala bir saattir video çekiyorum. Öyle bu mod <laughs> gelirse diye. Ben de <laughs> bir saattir videodayım arkadaşlar. Tamam. Öyle bir mod gelirse diye artık güvendeyiz. Hadi arkadaşlar şu bir saatlik video oldu. Hadi bay bay diyorum ya. İki saat video yapamıyorum. Yer kaldırmıyor. Herhalde bundan sonra iki bin yer açmak zorunda. Hadi bay bay. Bir saatlik video yaptık. Yarın da bir saatlik at ve yarın neyse boşverin, tamamen değilim. Bir gün bir gün şey yapacağım. Bir gün şey yapacağım arkadaşlar. At hem atı evcilleştireceğim. Atın olacak hem de köpeğim olacak. Hadi bay bay. O videoyu da izlersiniz zaten siz. Bu videoyu izlemezsiniz ama sonunu izleyin ha.